Of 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 of. Of ki of. Şu kuzuya bak be. Kuzuya bak be. Şu kokuya bak be. Allah Allah. Of ki of. Evet. Dün Tekir'de Ali Baba'ya uğradım. Bir kuzu kesmişti. Parçalattım. Getirdim. Haşlamasını yapıyorum. Kuzu haşlama. Bak hele bak. Suyuna bak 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 nasıl özleşiyor bak. Mis gibi kokuyor. Allah Allah. Şuna bir de dağdan yabani bir kekik vardı. Birkaç tane de şöyle kanadından atayım şöyle. Heh. Şöyle. Heh. Allah Allah. Bak hele bak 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 kuzu haşlama bak. Of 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 of. Ete bak ete. Ete.
Bunu yiyen ölür mü Mehmet Ustam?
Bunu yiyen ölmez.
Antibiyotik.
Antibiyotik. Bu suyu içen ölmez. Bak hele bak bak bak.
Kış da geldi.
Evet. Grip savar. Grip savar. Haşlama. Allah Allah. Bak. Of ki of, of ki of. Kokusu yeter ya. Kokusu yeter ya. Kokusu yeter. Afiyet olsun diyek mi?
Diyelim abi.
Ali Baba sana selamlar.